Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Valorant için bir uygulama öneri. Evet arkadaşlar. Ee, çok pardon. Valorant'la ilgili bir tane uygulama göstereceğim. Valorant'ta mağazanızdan bakabileceğiniz, mesela, mesela örnek mağazanıza diyelim ki Neptün Vandal geldi. Onu alabileceksiniz mesela oradan da. Nasıl diye soracaksınız, hemen gösteriyorum. Bunun için Get Apps uygulamasının olması lazım. Buraya ve V-Shop yazıyorsunuz. Sanırım öyle yok. Siz buraya Valorant yazıyorsunuz. Ondan sonra Valstore. Bunu yüklüyorsunuz. Ama Google Play'de yok, haberiniz olsun. Şimdi yüklüyoruz. Hızlı bir şekilde yüklüyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi yüklendi uygulamamız. Açıyorum. <clears throat> Login Avrupa'yı seçiyorsunuz buradan ülke olarak. Mesela benim Emir Kapara yetmiş dört diye bir eski bir hesabım var. Bir dakika ben şifremi gireyim. Evet ve devamlı giriş yapmak isteme, istemiyorsanız oturumu açık tut diyorsunuz ve onayla diyorsunuz. Yani giriş yapıyorsunuz. Ve dıdın benim mağazama bakalım neler gelmiş. Prim Stinger. Oo, guluk guluk vandal. Guluk guluk. Ve burada videolarını da izleyebiliyorsunuz. Renklerini de görebiliyorsunuz. Bakın. Çok güzel ya bu. Guluk guluk ediyor. Ve bin yedi yüz yetmiş beş V P gelmiş. Prim Stinger sekiz yüz yetmiş beş V P. Oo, Evory Dreamwix Ghost. Bu, bu çok iyi bir skin. Hani bir tane set vardı ya, o setten gelmiş. Güzel. Elhamdülillah. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir anda duraklatmam lazımdı. Oni Claw gelmiş. Oni Claw bayağı iyi. Yani uygulama böyle arkadaşlar. Mesela yirmi, yirmi saat sonra yenilenecekmiş. Başka neye bakabiliyoruz? Başka.
Mesela yeni set. Kaç V P olduğunu gösteriyor yeni seti mesela. Mesela bak bu iki bin yüz yetmiş üç V P sadece bu. Ben bunu alacağım bu arada neredeyse. Bakın bu skin. Almayı çok istiyorum. Bakın böyle. Ve e, mesela örnek diyelim Phoenix'i mi öldürdünüz? Yakar döner. Ultisinin işareti çıkıyor. Bu arada animasyonu da çok iyi. Bakın. Çok iyi bir animasyon. Ben Phantom'u almayı düşünüyorum. Özellikle de zaten kırmızı rengini. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve bye bye.